Mükellef olduğu bir kelime var. Ne diyoruz? Kelime-i tevhid. Ne ile başlıyor siz söyleyin? Bak lam elifle başlıyor. La ilahe illallah. La ilahe. Aman ya Rab. Onu da geçenlerde Cumhuriyet adındaki gazetede görmüşsünüzdür. Bir karikatür yapmış böyle kalemle yapılan resimlere karikatür diyorlar. Ayağı takunyalı, başında sarık marık bulunan bir hoca çöp sepetini kaldırmış, Kur'an kursunda okuyan bir talebenin kafasına o çöp sepetindeki çöpleri döküyor. O çöplerin tamamı La ilahe illallah Muhammedur Resulullah şeklinde yapmış. Kelime-i tevhidi çöp kabul ediyor adam. Vallahi çıktı gazetede. Ve bunu yapan ressamın karikatür ifadesi bile alınmadı. Hiçbir resmi makam çağırmadı. Ya bu memlekette Müslüman var mı ya? La yu'minûne iman, onların imanını kabul etmem diyor Cenab-ı Hak. La, Arapça kabul etmem demektir. La ilahe, ilah kabul etmem. İllallah, Allah'ı kabul ederim. La ilahenin manası o. Burada da la yu'minûne, onları mümin olarak kabul etmem diyor Cenab-ı Hak. Niçin? Hatta yuhakkimuke, ey Habibim, buradaki ke peygambere hitap ediyor, sen demek. Ey Habibim, seni hakem kabul etmedikleri müddetçe, hakkeme yuhakkimu, tahkim Arapça hakem demek. Bugünlerde yine çıkarılmak istenen bir kanun var, bir yasa var. Adına ne diyorlar siz söyleyin? Tahkim yasası. Tahkim, tahkim. Yani hakem demek. Hakeme müracaat yasası. Cenab-ı Hak da diyor ki, Habibim seni hakem kabul etmedikleri müddetçe onları ben Müslüman kabul etmem. Hangi meselede? Fîmâ şecera beynehum, ihtilafa düştükleri bütün meselelerde ey Habibim seni hakem kabul etmedikleri müddetçe ben de onları Müslüman kabul etmem. Bakın geldi nereye dayandı mesele. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem var. Hakem olacak. Demek ki bir Müslümanın hayatında ne yaparsa yapsın, ne yaparsa yapsın, bütün eylemlerinde, bütün işlemlerinde, bütün söylemlerinde, bütün davranışlarında kendisine hakem olarak kimi alması lazım siz söyleyin? Hazreti Muhammed Mustafa'yı hakem kabul etmesi lazım. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Acaba yirmi dört saatlik bizim günlük hayatımız var. yirmi dört saatlik bir, bir günlük hayatın sahibiyiz. Cenab-ı Hak bir günlük hayatı yirmi dört saate bağlamış. Öyle mi değil mi? yirmi beş olmaz. Kıyamete kadar yirmi beş olmaz. yirmi dört saat. Bu yirmi dört saatlik hayatımızın bir kısmı uykuda geçiyor. Bir kısmı istirahatte geçiyor, bir kısmı çalışmakta geçiyor, bir kısmı yemekte, içmekte, bir kısmı temizlikte, tuvalette geçiyor. Öyle mi değil mi? Ama yirmi dört saati mutlaka yaşıyoruz. Bu yirmi dört saatlik günlük hayatımızın ne yaparsak yapalım, hakemimiz Hazreti Muhammed Mustafa olmadıkça Müslüman olmak mümkün değil. Hadi bakalım ne olacak şimdi. Mesela yatağa yatıyorsunuz. Hepimiz yatmak zorundayız. Yatmak veya yatmamak kişinin elinde olan bir olay mıdır değil midir? Elinde olan bir olay değildir. İstersen yatma bakayım. Üç gün yatmazsın, dördüncüye küt diye gidersin. Elinde mi yatmamak? Nereye yatmıyorsun sen ya? Canım ben yatarım, şöyle on gün hiç uyanmam diyebilir misiniz? İdrar torbası şişti mi kalkarsın. Elinde mi uyanmamak? Sen kimsin ya? Efendim ben hiç uyumayacağım şöyle on gün ben uyku diye tanımıyorum. Ne tanımıyorsun sen? Göz kapaklarına bir kuvvet bindi mi öyle bir yatarsın ki farkında bile olamazsın. Mecliste geç saatlere doğru parlamentoda görmüyor musun? Bazıları böyle kafayı atmış, horul horul uyuyor. Erkek de uyumasın. Uyku zarurettir, hayatın mecburiyetidir, elimizde olan bir olay değildir. Uyuduğumuz zaman da uykudan kalkmak veya kalkmamak yine elimizde değil. Onun için yatarken, yatmaya hazırlandığınız zaman hakemimiz kim, neye göre yatıyoruz? Neye göre yatıyorsun kardeşim? İşte burada hakem Hazreti Muhammedül Emin aleyhissalatu vesselam olacağını ve onun hayatını, davranışlarını yatarken, kalkarken, yaşarken, alırken, verirken, yerken, içerken, ne yapıyorsanız yaptıklarınızın başında benim Muhammed'imi rahmeten lil alemin dediğim Ahmet'i, Muhammed'i, Mustafa'yı Cenab-ı Hak hakem kabul etmedikçe sizi mümin sıfatıyla, Müslüman sıfatıyla görmek hususunda Cenab-ı Hak burada çok mühim bir noktayı ifade ediyor. Çok mühim. Onun terbiyesiyle, onun hakemliğiyle, onun onayıyla ancak cennete gideceğimizi haber veriyor. Mücerret insan olmak yetmiyor. Şimdi bir adam, kardeşler, Gidip de ormandan bir çam ağacını kesse, kütük yapsa, çam ağacının dört tane kütük yapsa, nasıl olmasa bu ağaçtır, ahşaptır diye o kütüğü evine getirip o şekilde kullanabilir mi, kullanamaz mı? Ne dersiniz? Kullanamaz. Ağaç ama işte ağaç başka, mobilya başka. O kütük bir sanatkarın eline verilecek. O kütük önce ölçülecek, biçilecek, kesilecek, çakılacak, takılacak, dört tane ayak olacak, üstüne efendim parçalar gelecek, sonra bu da yeterli değil, zımparalanacak, sonra macunlanacak, sonra boyalanacak, cilalanacak, ondan sonra evinin salonuna gelecek. Hiç şimdi ormandan alınan kütük hiç saraylara, hiç salonlara girebilmiş mi? Bir ustanın elinden çıkmak zorundadır. Boyanmak, cilalanmak, ölçülmek, biçilmek, şekil almak zorundadır. Bir insan da Hazreti Muhammed'in elinde şekillenmedikçe cennete gidemeyecektir. Efendim ben insanım. O da kereste. Niye odaya almıyorsun o keresteyi? Hani ölçülmesi lazım, biçilmesi lazım, terbiye edilmesi lazım, cilalanması lazım, boyalanması lazım, ayak takılması lazım, biçim verilmesi lazım, dekoratif olması lazım, lazım, lazım. Bir kereste bile ağaçtır diye herhangi bir salona, saraya girmiyor, giremiyorsa her insan da cennete gidemeyecektir. O şekillenmesi lazım. Namazla, oruçla, hacla, zekatla, namusla, karakterle şekillenmeden cennete gidemeyecektir. Nereye gidiyor ya? Bütün bunları elde edebilmek için de bir tek hakemimiz var. O da işte Cenab-ı Hakk'ın burada la yu'minune, onları mümin kabul etmem hatta yuhakkimuke, Habibim seni hakem kabul etmedikleri sürece. Yani mümin olmanın şartını Hazreti Muhammed'in hakemliğine bağlamıştır. Düşünebiliyor musunuz? Nerede? Fîmâ şecere beynehum, yani ihtilaf ettikleri, anlayamadıkları, çözümleyemedikleri. Evvelsi gün beni bir yere götürdüler. Bir delikanlı, tıp fakültesinde okuyan bir delikanlı, yine tıp fakültesinde okuyan bir kız, kızcağızla anlaşmışlar, sözleşmişler, evlenmeye karar vermişler. Oğlanın tarafı son derece dindar, mümin, Müslüman bir aile. Dediler ki hocam, kız da yatkın dediler, yani örtünecek, namazından niyazında bir kız. Fakat annesiyle babası kabul etmiyor dediler. Gelesin iki kelime söyleyesin, gittik. Kızın da annesi namaz kılıyor.
Orucunu tutuyor, tesbihini çekiyor. Mevzu açıldı. Hayır efendim dedi o namaz kılan kadın, kızın anası. Babası da aynı o şekilde. Ben dedi ölünceye kadar kızıma dedi başörtüsü taktırmayacağım dedi. Ya nasıl bunu söylersin sen dedim ya. Hem mümin olduğunu hem Müslüman olduğunu söylüyor. Benim diyor kızım doktor olacak, başına başörtüsü ölünceye kadar koymayacak diyor. Aklım hayalim durdu. Bu nasıl Müslümanlık, bu nasıl anlayış, bu nasıl in iman ya? Yani memlekette öyle anormal şeyler oluyor ki izahı mümkün değil. Ben diyor Müslümanım, namazımı da kılarım diyor, orucumu da tutarım ama başörtüsü diye bir şey kabul etmem diyor. Açtım Kur'an'ı, vallahi Kur'an'ı indirdim. Nur suresinin otuz bir numaralı ayetini açtım. Fransa'da tercüme edilmiş bir kitap indirdim ki üniversite mensubu bunlar. Daha belki itimat ederler. Açtım. Başlarına başörtülerini yakalarının altına uzayacak şekilde koysunlar diye kendine okuttum. Kabul etmiyorum dedi. Bunu sonradan Kur'an'a katmışlar diyor. Aklım durdu ya. Namaz kılan bir insan bu. Hani hiç din, iman kabul etmeyen birisi olsa bir şey demeyeceğim. Bu, bu memleket ne hale geldi? Bunalıma girdim yani. Öyle huzursuz oldum, rahatsız oldum. Ya bu, bu nasıl İslam, nasıl Kur'an, nasıl Müslüman? Kabul etmiyorum diyor. Dolayısıyla anlaşma sağlanamadı. Biz ayrıldık. O kızı annesiyle babası eve bir odaya hapsetmişler, dışarıdan da kilitlemişler. Bir daha çıkmayacaksın diye. Kız da bunalıma girmiş, dün hastaneye kaldırıldı. Ne ayıp ya, bu ne ya, bu, bu ne zalim anne baba, bu ne biçim İslam Müslüman ya? Aklımız almıyor. İşte bu ayet çok mühim. Elimden gelse bu ayeti bütün Müslümanların kapısının üstüne asarım. Mesela yatmakla ilgili demiştim, orayı bitireyim, boşluk kalmasın. Yatmaya hazırlanan bir Müslüman neye göre yatıyor? Yani hakem kim olacak? Şimdi atıyorum futbol sahasında adam geliyor, karşı kaleye gol atıyor. Attığı o gol, gol dediğimiz şey kurallara aykırıysa sayılır mı sayılmaz mı? Sayılmaz. E sen neye göre yapıyorsun? Efendimiz buyuruyor ki, yatağa yatmadan önce mutlaka yatsı namazını kılmış olun. Namazsız yatılmaz. Ve mutlaka yatağa abdestli, eğer abdest yatsıyı kılmış olsanız dahi abdestinizi bozmuşsanız herhangi bir sıkışıklıktan dolayı yeniden abdest alarak yatağa abdestli girin. Çünkü uyuduktan sonra ruh bedenden çıkar, ne olacağınız kestirilemez.
Abdesti yatın diyor. İçimizde şimdi tek tek tes tespiti mümkün olsa kaçta kaçımız abdesti yatıyor yatağa? Kaçta kaçımız ya? Bizim neremiz Müslüman gerçekten? Öyle bir aleme giriyorsun ki uyuyacaksın, uyku halinde ruh bedenden ayrılıyor ve rüya görmeye başlıyorsun. Rüyayı gören bedenimizdeki gözümüz mü, ruhumuz mu siz söyleyin. Vallahi ruhumuz rüya görüyor, beden zaten kapalı, göz kapalı, kulak tıkalı. Bak ayrılmış. O ruh bir daha bedene geri dönmeyebilir, ölebilirsin, zelzele olabilir, evin yıkılabilir, patlayabilirsin. Hiç abdestsiz yatılır mı? Vay Müslümanlar vay be. Fesübhanallah. İki, yatmadan evvel yatağın üzerinde Efendimiz bağdaş kurmuş böyle, oturmuş. Mutlaka İhlas-ı Şerif dediğimiz, nedir İhlas-ı Şerif? Kul huvallah dediğimiz o üç ayetlik sure. Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ahad. Çok en küçük bir sure. Bunu okumuş. Arkasından iki sure daha var. Nedir bunlar siz söyleyin. Kul e'uzu bi rabbil felak, Kul e'uzu bi rabbin nas. İki sure daha. Buna muavvizeteyn deniyor. İki sığınma suresi. Sığınma. E'uzu demek sığınırım demek Arapça. El-iyazu sığınmak anlamına. Kul e'uzu bi rabbil felak. Felak dediğimiz ufukta ışığın patlaması, infilak ettiği o vaktin Rabbine Cenab-ı Hak demek, sabaha yakın felak, infilak kelimesi buradan geliyor. Fecrin patladığı ana infilak, felak denir. Rabbil Alemin kendisini çeşitli şekillere tanıtıyor. Rabbil felak, efendim Rabbin Nas, İlahin Nas, Melikin Nas, hep tanıtım kelimeleri bunlar. Ona sığınmayı ifade eden bu iki sureyi de Kul e'uzu bi Rabbil felak ve Kul e'uzu bi Rabbin Nas surelerinde okur. İki elini bitiştirerek, ama mutlaka bitiştirerek bu şekilde avucunun içine üfler. Bizzat bunu yapmış Peygamber. Okuduktan sonra avucunun içine üflemiş. Çünkü o iki surenin ikinci suresinde min şerril vesvas el hannas ellezî yuvesvisu fî sudurin nas. Devam edin. Bak cin var, cin, cin. Cinni inkar eden kafir olur. Bak cin var. Kur'an-ı Kerim'in son sayfası, son perdesi cin ve insan kelimesiyle kapanıyor, öyle mi değil mi? Minel cinneti ve nas. Bak gitti. Sen ne diyorsun sen ya?
Ben diyor cin diye bir şey kabul etmem diyor. Sen kimsin diyor, Müslümanım. Ha, sen neren Müslüman be? Daha hiç haberin yok senin. Minel cinneti ve nas, cin var. Cinlerin belası var, cinnetin, cinlerin sataşması var, cinlerin kahru galebesi var. Yüvesvisi vesvese verir, insanı çatlatır diyor, çıldırtır diyor, batırır diyor, saptırır diyor. Kime sığınacaksın? Kul a'uzu bi rabbin nas, insanın Rabbine sığınacaksın. Ve melikin nas, sahibine. Ve ilahin nas, insanların ilahına. O Allah. Bu iki sureyi okur, avucuna üfler, başından itibaren böyle bir parmak uçlarına kadar Peygamberimiz sıvazlar, ondan sonra sağ avucunu sağ yanağına yapıştırır ve sağ tarafına yatarak öylece uyumaya devam eder diye bütün kitaplar beyan ediyor. Peygamber hayatı boyunca hiç sol tarafına yatmamıştır. Hep sağ tarafa. Niye? En son işte dünyada ilk defa kalp, bir adamın kalbini öbür adamı vücuduna nakleden bir profesör olmuştu bundan şu kadar sene evvel. Christian Barnard, Güney Afrikalı bir doktor. Bir adamın kalbini aldı, öbür adama nakletti. Dünyada ilk defa oldu o zaman. Onun açıklamasından sonra neden sol tarafa Peygamberimiz yatmadığı ortaya çıktı. Adam diyor ki bir basın toplantısında, sakın ha sakın diyor, ey dünya insanları sol tarafa yatmayın diyor. Niye? Solda ne var siz söyleyin? Kalp var, kalp. Sol memenin altında. Sola yatınca vücudun ağırlığı diyor kalbin üzerine biniyor, kalp tekallüs ediyor, zorlanıyor, mahvoluyor, sakatlanıyor. Sağa yatacaksınız. Peygamberimiz altmış üç yıllık hayatında bir defa sola yatmamış. Biz ne, bizim halimiz ne? Neye benziyoruz biz? Bundan dolayıdır ki Anadolu'da böyle sabahleyin evinden kalkıp da ters türs konuşan, ona buna çatan adamlar olur. Konuşması böyle abuk sabuk konuşmalar yapan adama ne derler? Sen sabahleyin solundan mı kalktın be adam derler. Bak sola yatmış herif, kalbi berbat olmuş. Bu Anadolu biliyor bunları. Peygamber hakemliğine yatacaksın. Yatarken sen yatakta Peygamberimiz gelse de not ver bu Müslümana, hakemlik yap ya Resulallah dese seni nasıl yakalaması lazım öyle yatacaksın. Sağ tarafa. Okunmuş olarak vücudunu böyle pervazlamak suretiyle, Allah'a sığınmak suretiyle, kul e'uzilerle, Kur'an'la beraber yatacaksın. Nasıl yapıyorsun?
Gece yarılarına kadar film seyretmiş, dizi seyretmiş, çıplak seyretmiş, üryan kadınlar, fahişeler, sapık kadınları seyretmiş, girdi yatağa. Bu adamın yatması öküzden beter bir yatıştır. Ne olacak bizim halimiz kardeşler? Allahu Teala cümlemizi kainatın hakemliğini verdiği Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellemin hakemliğine uygun yaşamaya Allah cümlemizi muvaffak eylesin. Bu ayeti siz de inşallah elinizdeki tefsir kitaplarından takip edip inceleseniz çok daha makbule geçecektir. Ayet Nisa suresinin altmış beş numara ayetidir. Ne olur inceleyelim. Bakın neler var, neler göreceksiniz. Allahu Teala cümlemize rıza ve rahmetini ikram eylesin. Hastalarımız var, şifalar ihsan eylesin. Borçlu kardeşlerimiz var, edalar nasip eylesin. Sıkıntı içinde kıvranan kardeşler var, Allah cümlesini halas eylesin. Ülkemize, bölgemize, yurdumuza, yuvamıza bir an evvel güvenlik, esenlik, huzur nasip eylesin. Bizi idare edenleri Rabbim Kur'an'a ve İslam'a mahkum eylesin. Başka bir yol bulamasınlar. Kur'an'dan başka bir çıkış yolu bulamasınlar inşallah. Ve o yola, o istikamete gelsinler inşallah. Rabbi Rahim-i Zülcelal bizi kulluğuna kabul eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.